Üçüncü mühim bir sebep ise Refah Partisi milletin ilacıdır, adil düzeni kuracaktır. Milletimiz ancak adil düzenle saadete ulaşabilecektir. Dördüncü mühim bir sebep ise Refah Partisi'nin Türkiye'de yüz tane belediyesi var. Belde belediyeleri, ilçe belediyeleri, vilayet belediyeleri ve büyükşehir belediyeleri. Bütün bu belediyelerde inançlı Refah Partili kadroları gecesini gündüzüne katmış ibadet aşkıyla çalışıyor, en büyük başarılı hizmetleri yapıyor. Refah Partili belediyeler, diğer batıl partilerin belediyelerinden belediyeleri büyük borçlarla teslim aldılar. İşçisinin bile parasını veremeyecek halde teslim aldılar. Rüşvetsiz, israfsız, gayretli, inançlı bir çalışmayla bütün bu belediyelerde milletimize en hayırlı hizmetleri başardılar. Türkiye'de bir Refah Partisi belediye hizmetleri efsanesi vardır. Onun için şimdi herkes Refah Partili belediye istiyor. Kendisi için Allah rızası gözeterek canla başla çalışacak insanları kim istemez?